Hepinize merhaba arkadaşlar. DWIN video serisindeki ilk videomuzdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber DWIN ekran seçimine bakacağız. Ardından DWIN için gerekli uygulamayı indirerek DWIN kartımızı, DWIN ekranımızı programlamaya başlayacağız. Şimdi ilk olarak internette DWIN yazıyorum ve buradan DWIN'in global sitesine tıklıyorum. Ardından Products'a basıyorum, yani ürünlere basıyorum ve benim karşıma bir sürü farklı ekran çeşidi geliyor. Şimdi arkadaşlar DWIN çok farklı ekranlar üretiyor. Ancak biz burada kendi amacımıza uygun ekranı bulmamız gerekiyor. Biz gömülü sistemlerde kullanacağımız için ekranı burada U A R T L C D modül olanı kullanmamız gerekiyor. Yani ben size bunun kullanımını öneriyorum diyebilirim. Burada artıya bastığınız zaman farklı boyutlarda ekranlar çıkıyor. Siz artık kaç inç isterseniz o size kalmış. Buradan istediğiniz inç seçiyorsunuz arkadaşlar. Misal ben yedi inç kullanacağım. Ve benim karşıma burada yedi inçlik ekranlar arkadaşlar sıralıyor. Aynı zamanda benim buradaki ekran tipini seçim edelim arkadaşlar. Türkiye'de en çok bulunan ekran modelleri bunlar. Misal ben yedi inç kullanacağım. DWIN yedi inç yazdım ve karşıma DWIN H M I akıllı L C D, yani direnç netten bakalım. Arkadaşlar burada indiğim zaman yedi inç DWIN H M I display çıkıyor. Ve fiyatı da gayet uygun. Ben bunu almak istiyorum mesela. Şimdi arkadaşlar buldum internetten kullanmak istediğim ürünü. Burada fiyat da mesela gayet uygun geldi diyeyim. Almak istiyorum. Peki neye dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar? Buradaki kapasitif ekran yazısına dikkat etmem gerekiyor. Çünkü DWIN sadece dokunmatik ekran üretmiyor. DWIN aynı zamanda sizin, size arkadaşlar normal ekranda üretebiliyor. Ve siz normal ekran aldığınız zaman dokunmatik bir şekilde kullanamıyorsunuz. Artık amacınız belki dokunmatik bir şekilde kullanmak değildir. Ancak dokunmatiklik istiyorsanız arkadaşlar buradaki yazıya dikkat etmeniz gerekiyor. Tamam, ben buradan ürünümü seçtim. Tabii ki direnç net güzellemesi yapmıyorum burada. Farklı bir siteden de bakabilirsiniz. Hangisi daha uygun fiyatlıysa. Buradan seçtim ben bunu arkadaşlar. Ardından benim programı kodlamam için arkadaşlar, programlamam için benim bir uygulama kullanmam gerekiyor. Ve bu uygulamanın arkadaşlar ismini de Digus diyeyim, Digus diyeyim artık nasıl okunuyorsa. Buradan internete yazıyorum ve burada Tool Beijing Dwin'e basıyorum arkadaşlar. Ardından bizim karşımıza indirme seçenekleri geliyor. Şimdi ben burada şu T beş L Digus işte bunu indirmem gerekiyor. Ve buradan X R yirmi bir X Driver ve Digus işte V yetmiş altı kırk bir arkadaşlar download ediyorum. Ben zaten bunu arkadaşlar indirmiştim. İndirdikten sonra sadece bunları zip'ten ve rar'dan çıkarın arkadaşlar. Geri kalanı hiç önemli değil. Yani herhangi bir şey kurmanıza gerek yok. Ben burada mesela bunu açtığımda için arkadaşlar burada karşıma şöyle program gelecek arkadaşlar. Ben şu V yedi nokta altı altı yüz kırk bir arkadaşlar açmam yeterli. Bunu açtığım zaman arkadaşlar benim karşıma ekran uygulaması çıkacaktır. Onun hatta size açayım. Buradan arama kısmına yazdım.
Ve karşıma arkadaşlar uygulama çıktı. Uygulamayı açtığımda ise arkadaşlar burada ilk başta açılma kısmı çıkıyor. Ardından sizin karşınıza uygulamanın arkadaşlar görseli çıkıyor. Şimdi Nextion'larla kıyaslamak gerekirse aslında Nextion'a göre görüntüsü biraz daha düşük kalıyor. Ve kullanımı da biraz daha zor. Ancak ilk videoda dediğim gibi arkadaşlar DWIN ekranlar Nextion'lara göre çok daha ucuz. Artık size kalmış tamamen ucuzluk mu yoksa kullanışlı mı tercihiniz olmasını. Ben burada ucuzluğu tercih ettim ve sizlere bunu anlatacağım. Diğer videolarda arkadaşlar görüşmek üzere.